Öncelikle programımıza ikiniz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi ikinizden de kısa kısa cümlelerle bir kendinizi tanıtalım. Ondan sonrası ben sorularımı sorayım. Önce sizden başlayalım.
Mehmet Şükrü Gözüoğlu ben. Ee, Marmaris'te yaşıyorum. İki yıldır Green Heaven Butik Oteli işletiyoruz.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman. Sizleri de kısaca bir tanıyalım.
Ben Kadir Ay, e, İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
İki yıldır e, Mehmet kardeşim de dediği gibi burayı işletiyoruz beraber.
Çok güzel. O zaman ben size şimdi detaylarımızı sorayım çünkü bizleri izleyen izleyicilerimiz de arka taraftaki görüntüyü de gördükten sonra merak içerisine düşmüşlerdir diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle buraya geldiğimiz zaman sizlerden hangi hizmetleri alabiliyoruz, nelerimiz var, kaç tane odamız var, kapasitelerimiz nelerdir? Hepsini bir özet geçmiş olalım.
E, öncelikle on altı odamız var misafirlerimiz için.
Çok güzel.
Oda artı kahvaltı konseptinde çalışıyoruz.
Çok güzel.
E, plaja çok yakınız. Tabii ki.
Peki şunu da sormuş olalım. Ee, mesela öğle yemeği olur, akşam yemeği olur. Burada istek üzerine tabii ki de bunlar dahil değil, onu da belirtmiş olalım öncelikle. İstek üzerine de burada akşam yemeğimizi, öğle yemeğimizi yiyebiliyor muyuz peki?
Tabii ki. Tabii ki. Çok iyi bir şefimiz var, Ömer şefimiz.
Kaç kişilik bir ekibimiz var genel olarak aslında çok tatlı bir yer, butik bir yer olmasına rağmen de oldukça geniş bir yer aslında.
E, kesinlikle. E, altı kişi olarak burada hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Peki burası kimlere hitap ediyor? Benim için önemli olan o. Şimdi kimler geliyor, kimler gidiyor, yaş aralığımız genel olarak nelerdir mesela?
E, tabii ki öncelikle aile konsepti.
Çok.
E, burada ailelerimiz çok rahat ediyorlar. Çok güzel dönüşler alıyoruz.
Çocuklu aileler daha çok.
Tabii ki, tabii ki. E, onun haricinde tabii ki genç arkadaşlarımız, kardeşlerimizi de bekliyoruz.
Tabii ki. Kahvaltımızla biz karşılanmış olduk biraz önce de burada. Kahvaltımızda ne çeşitlerimiz var? Bunlar sabah kaçta çıkmış oluyor?
Sabahleyin saat sekizde başlıyor kahvaltımız.
Çok güzel.
E, burada organik köy ürünlerini tabii ki, e, tabii ki temin ediyoruz misafirlerimize.
Bunu ben de bilmiyordum. Şu an sizlerle birlikte öğrenmiş oldum. Hı hı.
Genelde bütün mis-, mis-, misafirlerimiz memnun olarak ayrılıyor zaten.
Çok güzel.
Evet.
Peki şunu da sormuş olalım. En yoğun günleriniz ne zaman? En yoğun saatleriniz ne zaman? Sadece yazın açık değil burası da, bunu da ek olarak söylemiş olalım. Kışın da hizmet veriyoruz biz sizlere burada. Ama en yoğun olduğunuz dönemi çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü buranın kışı da ayrı bir güzel.
Evet. Ee, bahar aylarında da yoğunuz aslında. Ee, ama tabii ki en yoğun olduğumuz dönemler şu anda sizin olduğunuz dönemler.
Bu sıcaklarda zaten aslında olması gereken hem denize olan mesafesiyle aynı zamanda havuzunun da olmasıyla, güzel bir bahçesinin de olmasıyla birlikte aslında gerçekten talep edilen bir yer. Yeriniz de oldukça güzel. Şunu sormak istiyorum. Çok önemli bir soru aslında. Röportajdan önce ben sormuştum zaten ama otopark sorunumuz var mı burada? Çünkü ailelerimizin aslında ya da gelecek olan ziyaretçilerimizin esas problemi araçları olmuş oluyor.
Evet. Ee, bizim otopark sorunumuz yok.
Çok güzel.
Kesinlikle vale hizmetimiz var. Ee, yardımcı oluyoruz misafirlerimize.
Çok güzel. Hı hı.
E, onun haricinde shuttle hizmetimiz var. E, biz merkeze e, yaklaşık olarak bir beş dakika mesafedeyiz.
Her yere yakınız biz yani burada.
E, bütün misafirleriniz ne zaman talep ederse shuttle hizmetimize de zaten yardımcı oluyoruz.
Çok güzel. Peki şimdi aslında turizm sektörünün öncülerindensiniz. O yüzden size bunları da sormak istiyorum. Hijyen konusunda bizler nelere dikkat ediyoruz? Çünkü konaklama denilince aslında hijyen bir yerde çok önemli oluyor. Hem burada yiyeceğimizi içeceğimizi de yemiş oluyoruz. Aslında komple kendimizi size emanet edip, etmiş oluyoruz bir yerden sonrasında da.
Evet.
Hijyen konusunda Green Heaven Butik Otel nelere dikkat ediyor?
Green Heaven ailesi olarak hijyen en önemsediğimiz konulardan biri. Çünkü müşterilerimiz e, otelimize geldiklerinde kendilerini evlerinde gibi hissetmelerini istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden bizim kat temizlik görevlilerimiz hem oda çıkışlarında hem oda giriş öncesinde mutlaka odalarımızı tekrar kontrol edip temizliklerini yapıyor.
Çok güzel. Hı hı.
Haftalık e, ilaçlama konusunda otelimizi ilaçlıyoruz. Çünkü doğal bir ortamdayız.
Yeşilin ortasındayız.
Havuz konusunda havuzumuz her akşam ilaçlanıyor.
Çok güzel.
Müşterilerimiz hijyen bir havuza giriyorlar. E, bahsettiğimiz gibi otelimiz ailelerimize çok güzel hizmet veriyor burada.
Çok güzel. Bütün unsurlara da bizler burada uymuş oluyoruz. Dediğimiz gibi gönül rahatlığıyla sizler de buraya gelip konaklamanızı sağlayabilirsiniz. Şimdi size şunu sormak istiyorum. Bizleri ekran başında izleyen hem yurt içinden hem yurt dışından izleyicilerimiz bulunmakta. Şimdi burayı görecekler. Ekranda zaten bizlerin otel odasının görüntülerini de görmüş olacaklar. Denize yakınlığımız, yiyeceklerimiz, havuzumuz, her şeyle zaten izleyiciler de benim gibi burada mest olacaklar buraya. Gelmek isteyecekler, sizlere nereden iletişim kurabilirler, hangi sosyal mecralardan ulaşabilirler ve bizler konum bilgisi olarak, açık adres olarak şu an neredeyiz?
Marmaris Selimiye Sığ Liman'dayız biz.
Hı hı.
E, Sığ Liman'a, e, Halk Plajı'na elli metre mesafedeyiz.
Hı hı.
Sığ Liman Halk Plajı da en yakın olan oteliz aynı zamanda.
Çok güzel.
Sığ Liman Cennet Koyu'na da en yakın olan, e,
Yani geldiğimiz zaman aslında biz burada koylara da kolaylıkla ulaşabiliyoruz, oralara da yakın.
Selimiye'nin en güzel koylarından biri olan Cennet Koyu'na en yakın otellerden biriyiz.
Hı hı.
E, otelimiz e, Marmaris'in Selimiye'nin en güzel otellerinden biri.
En gözde otellerinden biri aynı zamanda.
Evet.
Peki sosyal medya hesaplarınız nelerdir? Rezervasyon için belki ulaşmak isteyeceklerdir. Bütün bilgilerimiz orada yazıyor çünkü.
Rezervasyon için e, hem otelimizin Instagram sayfasından bize ulaşabilirler, hem otelimizin kendi web sitesinden.
Hı hı.
Aynı zamanda bütün e, şu an acentalarla da çalışıyoruz.
Sayabiliriz hepsini. Nelerimiz var mesela?
Ya şu an e, E T S, Jolly Tur, Setur, Otelze, ya bu tarz e, bütün acentalarla çalışıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Tatil sepeti, tatil budur.
Çok güzel.
Ya, tabiatın içinde sakin, kuş sesleriyle e, uyanmak isteyen bütün misafirlerimizi bekliyoruz tabii ki.
Evet. Çok teşekkür ediyorum detaylı verdiğiniz bilgiler için. Evet efendim, biraz önce de söylediğimiz gibi hem doğayla iç içe bir tatil hem denize yakınlığıyla aynı zamanda geldiğiniz zaman etrafındaki koyları ve doğal güzellikleri de görmek istiyorsanız bizler de davetsiz misafir ekibi olarak sizleri Green Heaven Butik Otel'e bekliyoruz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.